Batman Valisi Ekrem Canalp, Kuraş Büyükler Avrupa Şampiyonası'nda dereceye girerek gümüş madalya kazanan İl Özel İdare Kulübü sporcularını ağırladı. Pençe Kilit Harekatı bölgesinde şehit olan piyade uzman çavuş Fahim Bozkurt'un cenazesi memleketi Batman'ın Sason ilçesinde toprağa verildi. Vali Ekrem Canalp, Pençe Kilit Operasyonunda şehit düşen Batmanlı er için taziye mesajı yayımladı. Batman'ın yükselen baklava markası Qualit Gusto, 29 Ekim Cumartesi günü konuklarına sıra gecesi keyfini yaşatacak. Batman Engelliler Spor Kulübü Tekerlekli Sandalye Basketbol Takımı bu hafta ligin güçlü ekiplerinden Bursa Tekerlekli Sandalye Basketbol Takımı'na konuk olacak. Halkların Demokratik Partisi Batman İl Başkanlığı önünde 12 gazeteci ve gözaltına alınan Türk Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı için basın açıklaması düzenledi. Batman Meydan Mahallesi Yılmazlar Center altında bulunan Batman Büfe'de satılan bir kazı kazan biletine 4 milyon TL tutarında büyük ikramiye isabet etti. İsmini gizli tutan talihli parayı tahsil etti. Eski Maliye Bakanı Batmanlı hemşehrimiz Mehmet Şimşek, Batman Üniversitesi'nde Finans Laboratuvarı'nın açılışına katıldı. Atatürk İlkokulu 2B sınıf öğrencileri 23-30 Ekim Posta ve Telgraf Teşkilatı'nın 182. kuruluş yıl dönümü nedeniyle PTT Baş Müdürlüğü'nü ziyaret etti. Batman İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Semih Canpulat, 26 Ekim Hasta Hakları Günü'nde İlu Devlet Hastanesi'nde ayaktan ve yatarak tedavi gören hasta ve hasta yakınlarını ziyaret ederek gül takdiminde bulundu. Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Batman Şube Başkanı Mahmut Akyol, zor günler geçiren 2. Lig temsilcimiz Petrolspor'a destek olma çağrısında bulundu. Türkiye Şehit Aileleri ve Gaziler Vakfı Başkanı Ferhat Tüzün, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutladı. TOKİ Dumlupınar Ortaokulu öğrencileri mesleki tanıtımları kapsamında polis memurlarla tanıştı. Batman Belediyesi kanal görüntüleme cihazı sayesinde yağmur suyu ve kanalizasyon şebekesi arızalarına lokal müdahalede bulunarak tasarruf sağlıyor. Batman Belediyesi parklarda bulunan tüm ortak kullanım malzemelerinin bakım ve onarımlarını kendi imkanlarıyla gerçekleştiriyor. Batman Belediyesi'nin sanata ilgi duyan her yaş grubundan vatandaşları için vereceği ücretsiz resim kursu ön başvuruları başladı. Batman Belediyesi, Batman genelinde gerçekleştirdiği büyük marketlerin gıda ürünleri, unlu mamul bölümleri ve zincir marketleri denetledi. Batman Gençler Birliği Masterlar Antalya Alanya'da düzenlenen Masterlar futbol turnuvasında namağlup şampiyon oldu.